Bak ne aradığımı göstereyim sana. Öl.
Kaldır beni.
Kaldırmıyorum.
Beni kaldır.
Kaldırmıyorum.
Beni kaldır.
Kaldırmazsam ne olurmuş? Oğlum çok mistik bir savaş.
Top atamaz yani.
Yok atamaz.
Tuttun tuttun. Kayıt alsana Hamza.
iki bir. Onanı sik.
I help you. I
Bir tanesi bir sattı, bir şey sattı gördüm ya.
خلاص.
Leave here please. Leave here please. Thank you.
اتركها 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 ابو احمد، لا تبيع لا تبيع.
لا قاعد اعطيها انا.
Ee, relax bro, chill.
يا والله احس في غدر.
Sen aynen.
يا عمي قدرها معاهم، اقول لك غدره مين؟
Güzel abi, güzel.
Bunlarla nasıl başa çıkacağız Eray? Bunlarla nasıl başa çıkacağız?
Kanka bunlar maymun amına koyayım.
Kanka bunlar maymun ama bunlar çok büyük maymun.
<laughs> Bak sese bak orası.
Sese bak. Bu nasıl bir barbarlık kanka? Adamlar gemimize kırk kere girdiler. Ben bu kadar onursuz.
كم واحد؟
Kanka diyor ki okay, wait, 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 wait.
Okay, okay,
Don't
Kanka saldıralım diyor, saldıralım diyor bu. Okay, Loco. Uh, go your ship and prepare.
Yeah.
We gonna attack them.
Hey, fuck.
Okay? Uh, sink them their boat.
Okay, okay, okay.
We gonna kill them.
Okay, let's go, let's go.
Hamza, sal- yolladım Loco'yu gemiyle ateş edecek, haberin olsun. Onları a- adamı bekle, açı yaratsın. E, your ship, your ship. E, Loco.
Wait, wait, wait. Okay, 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 wait, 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 one minute, one minute.
Make angle, make
Hey, that's it, that's, that's it, sit, sit. And hold.
Leave the storage chest alone.
تعال تعال.
Shut up everyone.
Thank you, Roger.
Okay, you can attack.
Thank you. Uh, give us our...
This is the leader. You can listen to him. Shut the fuck up.
Okay, thank you. Thank you, Roger. Uh, we need our storage chest back.
مالك ابو علي
And we need go your ships.
يقول كل واحد يرجع سفينته.
Okay? Please do what I said.
يلا.
I not do that. You need shoot me صح؟ <laughs> ايري صح.
What did you say? Hey, what did you say?
Shut up bitch.
What did you say?
يا قلبنا على على
Koyduğumun çocukları.
Ateş yiyoruz, ateş yiyoruz, ateş yiyoruz. Açı yapmışlar.
Bu da öldü.
Öldün mü?
Hayır, öldürdüm.
Hamza çabuk yardım et.
Ama anchor'ları yok. Ama anchor'ları yok.
Loco, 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 can you hear me? Loco, help us. Loco, help us. Kill them all, kill them all.
هذا من هذا من؟
Geldi mi lan? Loco mu bu?
هذول الأجانب.
Hayır ya, Loco değil, Loco
Değil.
أنا أبوك يا كلب.
değil. Loco'nun gemisinde. Ama Loco değil.
Evet.
ويلي الله.
Arkasındayım, öldürdüm orospu çocuklarını.
ويلي وشو؟
Dur öldüreceğim. Ö biri gitti galiba. Loco, are you with me? Loco, Loco, what you did you do?
كل تبن بس.
Loco düşman, Loco düşman.
Fuck you brother.
Loco düşman değil ya.
Oğlum beni öl.
Kanka ben gideceğim diyeceğim. They are betrayed us diyeceğim.
Aynen aynen. Ee, götür götür.
Kill them all. Kill them all.
Ad onların ağzını sıçtı kanka.
<laughs> Kanka büyük klas. Kanka diğer sulup geldi. Allah çarpsın geldi.
Gördüm. Kanka çıkar bizi buradan.
Kanka nasıl yapayım?
Diğer çocukların yardımına ihtiyacımız var.
Abi öldüm, öldüm, öldüm.
İhanete uğruyoruz.
Abi öldüm.
Kanka e, e, battık. Battık.
Ne yapabilirdim ki?
Attılar anchor'ı.
Ne yapabilirdim ki kanka? Ne yapabilirdim ki ya?
Ananı siktimin.
Oğlum hadi biraz daha hızlı git külüstür.
Ya şuna nasıl rüzgar?
Adamları. Kanka vallahi.
Tam alıyoruz bir de.
Lan dayanın lan. We come for help but you, you did.
Ya. Ya. Ya yine mehter marşı açtığımda kaldım amına koyayım.
<laughs> Gel sen seni kapı.
Sen kaldır yelkeni, ben sol yapıyorum, sen yol yapıyorsun işte.
Oğlum vallahi adamlar kralmış ha.
Bu arada öcümüzü aldılar ha.
Öcümüzü aldılar.
Değil mi?
Oğlum onlar şunlar bak, haritaya bakmana gerek yok.
<gasps> Oğlum bunlar ne böyle?
<laughs>
Kanka çok iyi adamları takım almışız, ben sana bir şey diyeyim mi?
Vallahi bize gelecek ya orası.
Ya oğlum bu adama ben bu kadar güveniyorum ki kanka.
Lan buraya koymayın.
Şunların gemisine bak amına koyayım.
<laughs> Oğlum büyük para akışı geliyor ha.
Well, one time, friends, I had a mind. I even
Diyor yani
Ya ben ben kaptandım, pe- şeye geçti diyor işte, diğerine geçti diyor. Biri aha.
Dash.
Oh, there you go. I think you can hear me now.
Kanka kız konuşuyor. Kanka bende kız var lobimde.
Please say at least
Harbi mi?
I really
Ananı sikeyim,
Güldürdüm.
just into the rock.
güldürdüm.
Güldürdüm. Güldürdüm.
Who set fire to the ship?
Çok.
Kayıt al, kayıt al, kayıt alıyor musun kanka?
Fight with someone.
Avuçlarım terledi.
Çok sinirli.
Oh, you've never been here.
I'm following you.
Mouse'um sürekli titriyor.
Kanka benim de titriyor, görmen lazım.
Oh God, pretty sure come.
Kaydediyorum.
Filmlerdeki gibi ama.
Çok iyi.
You lot are boring me. That.
Lan.
Anasını sikeyim ben. Şu kız milletinden hiç yüzümüz gülmedi be Eray.
Orospu oğlum.
Orospu oğlum, orospu. Vur kardeş. Vur bunların anası.
Ya.
I can't speak English.
Kanka ayrıldı.
Eray, bir sana bir bana sıkacağım. Belki ayar yapıyordur diye şeyden konuşuyor. We sallallahu aleyhi ve sellem.
Son, son, son of bitch, son. It's fils.
Fils.
Yeah. De.
Fils de.
Pute.
Fils de pute.
Yeah, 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 yeah.
Put, uh, is the foot uh, in Turkish orospu çocuğu.
Slowly, more slowly. Orospu.
Oro, oro, orospu çocuğu. O, repeat after me. Yeah.
One second, one second.
Orospu çocuğu.
Orospu çocuğu.
You are. You're the captain.
No, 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 no. I'm not.
You're the captain.
I'm not.
Yeah, you're the captain.
Captain Needy.
Not- not at all.
Yeah, captain. All right, that's it. Be captain or we'll kill you.
Ben sağlam kanka. Ben Türkçeyi öğrendim, İngilizceyi öğrenemiyorum. Ben yurt dışına gitsem de yapamam hiçbir şey. Vallahi gider bir de İngilizce bir film izlerim böyle, onu anlarsın, hiç de bir sike yaramaz. Vallahi billahi var ya, bütün günüm zehir oldu amına. Kaptan. Kaptan ne amına. Are you happy?
I'm happy. Are you happy?
Mm, not bad.
Yeah, it's not bad. We didn't have uh, no emissary flag.
Ne diyorsun amına kodumun çocuğu, ne diyorsun? <laughs> Ne diyorsun artık, basit konuş orospu çocuğu.
You stand on dispatch. Closer. Closer.
Am I in the right spot?
Closer to me. Walk to me. Forward, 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 forward. Stop. Uh, slightly to your left.
Am I good?
Right there.
Oh hey, he stole Tubby's ship.
All right,
Watch the sun. Watch the sun.
Tina.
You've literally accomplished nothing, my friend. Congratulations.
Take this.
Okay, get ready. Get ready. Fuck the cannonball. Get your instrument out now.
Show me the clock, Cinna.
Instrument. Instrument. God damn it.
Bad one.
Get your instrument ready.
Abi zenci İngilizcesi ya.
Give us signal.
Another bad one.
Sun's down. Should we play?
Uh.
Yes, go. Now, hurry. No time.
Oo.
I was worried the emotes stopped it. All right, let's go!
Go go go!
All right, everybody ready?
Yes, sir.
Okay.
Kanka siktir et ya. Gidelim gidelim. Item satmaya gidelim.
Oğlum ucuna kadar geldik, döneyim mi o zaman?
Evet.